Geçen hafta adliyede ifade vermişti Özcan Deniz. Adliye çıkışı sessizliğini bozmuş, abisi Ercan Deniz'le ilgili çarpıcı iddialar ortaya atmıştı.
Ercan Deniz tarafından yapılmış bu inşaat benim finanslarımla yapılmış bir inşaat.
Kendi kazancımla aldım dediği evlerini abisinden kurtarmak için hukuk mücadelesi vereceğini söylüyordu Özcan Deniz.
Orası yıkılsa dahi ben orada çadır kurup oturacağım. Orası benim çocuğumun hakkıdır, hukukudur, emeğimdir. Kimse de onu yiyemez.
Sonrasında sosyal medyada ailesini defterden sildiğine dair paylaşımlar yapan Özcan Deniz'e ilk tepki abisi Ercan Deniz'den gelmişti. Ercan Deniz, Özcan Deniz için mezarıma bile gelmesin dedi. Zor bir dönem geçiren Özcan Deniz'e ailesinin geri kalanı sahip çıktı. Özcan Deniz ve eşi Samar Dadgar yaptı bu paylaşımları hafta başında. Özcan Deniz, eşi Samar Dadgar ve oğlu Kuzey'i de yanına alarak moral depolamak adına hafta sonunu Sapanca'da geçirdi. Annesi Kadriye Deniz, kız kardeşlerinden Yurda Gürler ve abisi Ercan Deniz'i defterden silen Özcan Deniz'e Sapanca tatilinde 3 sürpriz isim de eşlik etti. Özcan Deniz'in büyük kız kardeşi Nurcan Deniz, ortanca kız kardeşi Sibel Semerci ve küçük kız kardeşi Melek Deniz de tatildeydi. İlk zamanlar yaşanan kavgada abisi Özcan Deniz'in değil, annesi Kadriye Deniz'in tarafında olan Melek Semerci'nin abisiyle arasındaki küslüğü noktaladığı öğrenildi. Özcan Deniz'le ilgili bir gelişme daha. Annesinin bir röportajda söylediği sözler yüzünden kalp spazmı geçiren sanatçının kalbe giden 3 damarının yarı yarıya tıkalı olduğu ve ilerleyen günlerde kalbine bir kez daha stent takılacağı öğrenildi.